Sayın Valim, muhterem İl Müftüm, çok değerli kaymakamımız, belediye başkanımız, kurum müdürlerimiz, davetimize icabet eden kıymetli halkımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar geldiniz efendim. 2023 yılının ortalarında mahallemizden müftülüğümüze ziyarete gelen halkımız ezan sesinin mahallenin muhtelif yerlerine ulaşmadığını beyan etmişlerdi. Bu bir ızdıraptı. Ezansız büyüyen çocuklar milletimizin varlığı için teminat olamazlardı. Ezan sesi mahallemizin her yerine, yurdumuzun her köşesinde çınlamalıydı. Zira ezan sesinin dalgalanması adeta al bayrağın dalgalanması gibiydi. Bu duygu ve düşüncelerle istişarelere başladık. Kıymetli din görevlilerimizle ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Milli Emlak Müdürlüğümüze gittik. Belediyemize çıktık. Araştırmalar içerisindeydik. Ve hamdolsun arazinin tahsisi tamamlandı. Ve akabinde onlarca hayırseverle görüşmelere başladık. Hamdolsun bizim sesimize cevap veren iki güzel insan, ahiretlerini düşünen, dünyadaki mal varlıklarını cennete aktarmayı ve aile hayratı yapmayı düşünen iki güzel insan ben varım dediler. Huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyorum efendim. Sayın Adem Keçeli Beyefendi'ye, Sayın Ahmet Alkan Beyefendi'ye ve bütün ailelerine, annelerimize teşekkür ediyorum efendim. Ve bu uğurda kaymakamlığımız bizi hiç yalnız bırakmadı. Her daim destek oldular. Sayın Kaymakamımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve Sayın İl Müftümüz her zaman bilgelikleriyle ve rehberlikleriyle bizim önümüzü açtılar. Teşekkür ediyorum efendim. Sayın Belediye Başkanımız ne zaman sıkışsak, nerede takılsak yol gösterici oldular. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle kalbe geldiği noktada şunu da hatırlatmak istiyorum. Le mescidun ussise ala takva min evvel yevmin ehakku en tegume fih. Rehberimiz Efendimiz'e Sevgili Rabbimiz, Yüce Rabbimiz böyle sesleniyordu. Takva üzerine inşa edilen bir mescitte senin durup namaz kılman sana daha yakışır diyordu. İnşallah bütün mescitlerimiz takva üzerine, maddi manevi temizlik üzerine inşa olunurlar ve toplumumuz için birer terapi merkezi olarak varlıklarını sürdürmeye devam ederler. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyor, Yüce Rabbimize emanet ediyorum.